Şu kapının arkasında olduğunu biliyorum ya. İyiyim ama daha da iyi olacağız.
Denizleri geçtik, derede mi boğulacağız oğlum? Yakında baba diye boynuna sarılacak, göreceksin.
Peki biz ne zaman görüşebileceğiz?
Annesi babası olduğumuzu ne zaman öğrenecek?
Ona bu fikri kabul ettirecek, güvendiği birine söylemesini istiyoruz.
Ya bir delilik yaparsa? Ya Mercan'ın aklı daha da karışırsa tehlikeli değil mi Ceylin?
Ben yaparım. Ben kızım için katlanırım.
O benim kızım.
Kes sesini.
Bana anne diyor.
Kapa çeneni.
Sana anne demeyecek. Seni hiç sevmeyecek. Senden nefret edecek. Nefret gebertirim.
Yargı yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.